Arkadaşlar küçük kedimiz daha tuvalet eğitimi olmadan şu an <laughs> kumla oynuyor. Kakasını mı yapıyor bilmiyoruz ama. Bak bak.
Demek ki kedilerde doğuştanmış bu.
Evet, o güdüsü var.
Yani eğitim vermek gerekmiyor. Kuma bıraktığınız an direkt eşelemeye başlıyor.
Bak biliyor biliyor. Şu an kumla oynuyor. Bak bak bak.
Bak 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 bak. Ya seni yerim ya.
<laughs> Sen nereden bunu öğrendin?
Ya şu...
Sen bunu nereden öğrendin?
Ya çok tatlısın ya.
Ya şu suratın güzelliğine bak.
Yani kesinlikle daha önce eğitim falan vermedik. Şu an kendisi girdi oraya.
Zaten iki gün önce geldi arkadaşlar. Eğitimle bilgisi yok. Direkt kendi güdülerinde varmış zaten bu. Kumu gördüğü gibi atladı kumun içine. Sen ne yapıyorsun orada? Senin o yüzünü yerim ben.
Bakalım ne yapacak yaptıktan sonra.
Kapatıyor bak.
Kapatıyor. Ay alerji.
Çok yaşa, alerji tuttu seni aynen. İşte böyle bir sorunumuz var, alerji gibi. <laughs> Bu kumu karıştırdı, toz yaptı.
Aynen.
Kumu mu yiyeceksin? Ne yapıyorsun sen?
Ay.
Ya seni yerim ben. Sen nereden biliyorsun kum eşelemeyi? He? Bak kemiriyor. Plastiği kemiriyor. Diğer yavru da girdi içine. <laughs> Yaramazlara bak ya. O da gelecek mi acaba? Bakıyorum. O da girecek galiba. Kumla oynuyorlar şu an. Çok hareketlendiler ya. Şunlara bak. Çok fenasınız siz, çok. Demek ki böyle böyle kendi tuvalet ihtiyaçlarını bu şekilde karşılayacaklar. Bak buradaki de eşelemeye başladı. Kumu eşeliyor. Yani daha bir ay on günlük ama her şeyi biliyorlar. Bunlar bu şekilde çok rahat tuvaletlerini yapabilirler artık. Bence öğrenmişler.
Ya sen minnak bir şeysin. Sen nasıl öğrendin bunu? Kim öğretti sana bunu? Sen nereye kaçtın? Nereye kaçtın sen? Bak bakayım buraya. Keyifler yerinde. Evet, kedilerimiz tuvaleti öğrendiler. Kumu biliyorlar artık. <laughs> İkisi çok yaramaz.
Nereye yaramazsınız ya?
Senin favori değil mi buradaki?
Aynen.